Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır altmış bir sürümüyle beraber detaylı maliyet analizi raporunda reçete bazında kırılımlı gösterime dair yapılan geliştirmelerden bahsedeceğim. Güncel sürümle beraber reçete bazında kırılımlı gösterilsin seçeneği işaretlendiğinde, detaylı maliyet analiz raporu alındığında daha önceki aylarda üretimi bulunan yarı mamullerin de raporda gösterilebilmesi sağlanmıştır. Bunu Netsis üzerinde bir örnek üzerinden inceleyelim. Güncel sürümde yapılan geliştirmeyle beraber detaylı maliyet analizi raporu ekranında reçete bazında kırılımlı gösterilsin seçeneği işaretlendiğinde rapor ekranında verilen ay yıl için alt seviyelerdeki yarı mamulün üretimi bulunmasa bile bu ilgili yarı mamullerin raporda gösterilebilmesi sağlanmıştır. Bu sayede raporda verilen ay-yıl aralığı için sadece tepe mamul için üretim bulunması yeterli olmaktadır. Bu örnekte, e, detmal M bir şeklinde bir tepe mamulümüz bulunduğu ve altında detmal Y M bir şeklinde bir yarı mamul ve bunun da altında detmal H M bir isminde bir ham maddenin bulunduğunu varsayarak devam edebiliriz. Buradaki mamul ve yarı mamullerin üretim tarihleri ise şu şekildedir. Stok hareket kayıtları üzerinden incelersek detmal Y M bir yani alt seviyedeki yarı mamulün üretimi giriş hareketi birinci ayda sıfır bir, e, Ocak iki bin yirmi dört, e, tarihinde, e, bulunmaktadır. E, çıkış hareketi ise, e, Şubat iki bin yirmi dört tarihinde, e, bulunmaktadır. Bu detmal M birin üretiminde beş adetlik bir sarfı bulunmaktadır Şubat iki bin yirmi dörtte. Bu haliyle detaylı maliyet analizi raporunu Şubat iki bin yirmi dört, e, tarih kısıtı vererek aldığımızda M bir için Şubat iki bin yirmi dörtte üretim hareketi bulunması yeterli olmaktadır ve Y M birin üretim hareketi Ocak ayında olmasına rağmen raporda reçete bazında kırılımlı bir şekilde, e, yarı mamul içinde gösterim sağlanacaktır. Bu şekilde raporu aldığımızda M bir ve altında da Y M bir için, e, reçete bazında kırılımlı bir şekilde rapor gösterilmektedir. İstenirse ham madde detayları ile ilgili bilgileri de alabilmek için rapor ekranında ham madde ambalaj sarfları listelensin seçeneği de işaretlenebilir ve bu şekilde rapor alındığında, e, ham madde sarfiyatları ile ilgili detaylara da raporda mavi renkli bir şekilde gösterilecek, e, şekilde, e, erişim sağlanabilir.
Yapılan bu güncelleme ile beraber detaylı maliyet analiz raporu ekranındaki incelemelerinizi daha esnek bir şekilde yönetebileceksiniz. Teşekkürler.